Yalova'ya gidiyoruz. Balkondan düşerek hayatını kaybeden Güllü'nün şüpheli ölümü sonrası kızı ve arkadaşı gözaltına alındı. Ayrıntıları Yalova'dan A Haber muhabiri Yusuf Gül aktaracak.
Ünlü sanatçı Güllü'nün ölümüne ilişkin yeni gelişmeler yaşanmaya devam ediyor ve bu gelişmelerden birisi aslında geçtiğimiz gün yaşanmıştı. Ünlü sanatçının kızı Tuğyan'la birlikte arkadaşı Sultan gözaltına alınmıştı. Geçtiğimiz dakikalarda Yalova Cumhuriyet Başsavcılığından bir açıklama geldi ve yapılan açıklamada kasten öldürme suçlamasıyla Güllü'nün kızı Tuğyan ve arkadaşı Sultan gözaltına alındı ve açıklamanın devamında gizlilik kararı dosyada olduğuna dikkat çekildi ve yapılan titiz çalışmanın eseri olarak da bu gözaltının yapıldığı belirtilmiş oldu. Diğer bir yandan da sadece kızı e, Tuğyan ve aynı zamanda arkadaşı Sultan gözaltına alınmadı. Gözaltı sayısı dörde yükseldi e, ve aynı zamanda onları Yalova'dan İstanbul'a götüren kişiyle birlikte Büyükçekmece'deki ev sahibinin de gözaltına alındığını belirtelim ve e, bu kişilerle birlikte toplam dört kişi Güllü soruşturması kapsamında gözaltına alınmış durumda. Tabii diğer bir yandan da somut bir e, kanıt olması dolayısıyla kasten öldürme suçlamasıyla gözaltına alındığını belirtelim. E, Yalova Cumhuriyet Başsavcılığından gelen açıklamada bu yöndeydi. Hatırlayacaksınız, e, bir yandan bilirkişi raporu bekleniyor, diğer yandan da TÜBİTAK'tan gelecek e, evin içindeki güvenlik kamerası görüntülerinin e, deşifreleri bekleniyordu ve buradan anlaşılıyor ki artık bu soruşturma dosyası tamamlandı. TÜBİTAK'tan veriler aktarıldı ve bu aktarılan verilerle birlikte somut bir kanıt elde edilmiş oldu. Diğer bir yandan da hatırlayacaksınız, ünlü sanatçının evinde ilk önce yerlerin oldukça kaygan olduğuna dikkat çekilmişti. Ancak daha sonra bilirkişi heyetinin aldığı numuneyle birlikte Bursa Kriminal'de bir inceleme yapıldı ve yapılan bu inceleme sonucunda ne bir bebek yağına ne de bir Arap sabunu izine e, ya, bulu, ne de bir Arap sabunu izi bulunmadı ve e, bununla birlikte yerlerin de kaygan olmadığı belirlenmiş oldu ve daha sonra da aslında ifadeler alındı. Hem Güllü'nün kızı Tuğyan'dan hem de arkadaşı Sultan'dan ifadeler alındı ve hatırlayacaksınız ünlü sanatçının kızının arkadaşıyla olan skandal WhatsApp mesajlaşmaları da ortaya çıkmıştı. Annesinin ölümünü istemişti. Diğer bir yandan da hatırlayacaksınız arkadaşı Bircan da verdiği ifadede Tuğyan'ı yıllardır tanıdığını, hatta geçtiğimiz yıllarda annesini mutfak önlüğüyle bağlayıp beni görüntülü aradı, annemi artık öldüreceğim şeklinde bir ifade kullandığını belirtti ve bununla birlikte İstanbul'daki dayısının gelerek olayı yatıştırdığı da belirtilmiş oldu. Yani buradan anlaşılıyor ki ünlü sanatçıyla kızının arasında dengeler iyi değildi ve bununla birlikte de ünlü sanatçının kızının annesini öldürdüğünü değerlendiriliyor ekipler tarafından ki gözaltı kararı da bu şekilde verilmiş oldu. Ünlü sanatçının Kızı Tuğyan'la birlikte arkadaşı Sultan kasten öldürme suçlamasıyla şu anda gözaltında. Yalova İl Emniyet Müdürlüğü'nde ifade işlemleri devam edecek ve hemen akabinde de özellikle Yalova Adliyesi'ne sevk edilmeleri bekleniyor. Tutuklanma ihtimali de muhtemel surette gerçekleşecek. Biz bölgeden detayları takip ediyoruz. Yeni gelişmeleri oldukça aktarmayı sürdüreceğiz.